Evet arkadaşlar, şimdi bu videoya hoş geldiniz öncelikle. Bu videoda neyi anlatacağım? Bu videoda anlatacağım şey, geçenki video çalışmamızda bölünmelerin hisseye olan etkileri üzerinde durmuştuk ve önceki videoyu izleyerek destek olabilirsiniz dostlar. İkinci bir videoyu oluşturmak istedim. Bu sefer de dedim ki acaba geri alım programının hisse, hissenin üzerindeki etkisi nelerdir? Bir de onu e, araştırmak istedim. Şimdi geri alım programı fiyatı destekler birincisi arkadaşlar. Şirket kendi hissesini alarak piyasada ek talep yaratır. Bu da genellikle hisse fiyatını yukarı iter veya en azından düşüşleri sınırlar. Yatırımcıya verdiği mesaj hisse bu fiyattan ucuz mesajıdır. İkincisi yatırımcıya güven mesajı. Şirket yönetimi gelecekteki nakit akışına ve karlılığa güvendiği için kendi hissesini alıyordur. Bu da yatırımcıya şirketin güçlü bir finansal yapıya sahip olduğunun mesajıdır. Üçüncü, hisse başına kar artışı. Piyasadaki dolaşımdaki pay adedi azalınca aynı kar daha az hisseye bölünür. Hisse başına düşen kar artar. Bu da fiyat kazanç oranını iyileştirir. Şimdi bazı firmalar genellikle temettü verirler bilirsiniz. Ama kayda alınmayacak derecede küçük temettüler verir. Şirketler nakit fazlasını temettü yerine hisse geri alımı kullanması özellikle düşük vergili ortamda daha avantajlıdır. Geri alınan hisseler iptal edilirse kalan his, hissedarların şirketten aldığı pay artar. Bir diğer etkisi de düşman ortaklığına karşı. Ben de bunu çok garip buldum. Biraz araştırdım. Şimdi diyor ki piyasada dolaşan hisse sayısı azaldığında dışarıdan gelebilecek düşmanca hisse toplama girişimlerine karşı şirketi koruma altına almış olur. Bazı kişiler lot sayısı piyasada çok fazla olan şirketlerin yönetimlerini ele geçirmek isteyebilir. Blok şeklinde lotlar alarak yönetime baskı altına almayı yapabilirler. Geri alım programı sayesinde piyasada lot sayısı azaldığı için blok alımlarını ve düşmanca hisse toplama girişimlerine karşı da geri alım programı karşı çıkmış olur arkadaşlar. Ve en önemli kısmı şirketin diyor ki geri alım programının için ayırdığı kısım her zaman sınırlıdır. Yani sıfır nokta bir, yüzde bir, yüzde iki gibi bir sermaye ile, e, hisseyi toplarlar. Şimdi bunun etkilerini hisseler üzerinde göstermek istiyorum size. Öncesi birinci hissemiz Asgeo arkadaşlar. Şimdi Asgeo on beş milyon lot açıklamış. Üçüncü ayın, e, dokuzuncu ayın otuzuna kadar sürecek bir lot alımı var. Ve, e, arkadaşlar bakın şurada başlamış lot alımına. Geri alım programı hisse fiyatı on iken üçüncü ayın yirmi dördünde başlamış. iki bin yirmi beş. dokuzuncu ayın otuzuna kadar devam edecek. Ve biz şu an dokuzuncu ayın on dördündeyiz. Asgeo arkadaşlar getiri oranı yüzde otuz altı ve pozitif etki. Başka bir hisseye bakalım. Mesela A bir Kapital'e bakalım. A bir Kapital de arkadaşlar üçüncü ayın otuz iki bin yirmi sekize kadar sürecek altmış yedi milyonluk bir geri alım programı açıkladı. Fiyat dört otuz iken geri alıma başladı ve hisseyi yüzde yüz seksen beş yukarı kaldırdı. Yani geri alım programı pozitif etki yapıyor. Doğan Holding geçmişte bir geri alım programı vardı. Hisse fiyatı üç seksen iken geri alım programına başladı. üç yıl sürdü ve hisse, e, dördüncü ayın on dört iki bin yirmi beşte bitirdi ve hisseye etkisi yüzde üç yüz otuz yedi. Müthiş bir pozitif etki daha. Maher Geo arkadaşlar fiyatı dört kırk dokuz iken geri alım programını açıkladı hisse firma. Ee, ve yüzde altmış sekiz etki etti. yüz seksen gündür geri alım programını yapıyor Maher Gayrimenkul. Ayrıyeten geçenki firmamızda iyi fiyatlanan hisselerin bölündükten sonra geri çekildiğine kanaat etmiştik. Bu Maher Gayrimenkul'de, e, büyük ihtimalle yarın pazartesi, bugün ayın on dördü, yarın ayın on beşi, pazartesi bir bölünme muhabbeti olacak. İyi bir trendten sonra bölünme olduktan sonra yüzde doksan hisse fiyatları düşüyordu biliyorsunuz. Maher Gayrimenkul'e dikkat etmemiz gerekecek. Adra Gayrimenkul son zamanlarda biliyorsunuz çok güzel bir şov yapıyor. Arkadaşlar bu, bu, bu da üç Mart S P K'nın herkes istediği kadar alım yapabilir, e, açıklamasından sonra geri alım programı açıkladı. Hisse fiyatı yaklaşık yirmi yedi yirmi sekizdi.
Evet, hisse fiyatı yirmi yedi yirmi sekiz civarıydı arkadaşlar. Geri alım programı açıkladı. Hala devam ediyor. Toplam lot miktarı yirmi milyon lot olacak. Devam ediyor ve yüzde doksan beş pozitif etki yapmış. Bir de Ahgaz'a bakalım arkadaşlar. Ahgaz yeni gibi bir program açıkladı gibi görünüyor ama öncesinde de ben baktım baya baya geri alım programları var. Yani beşinci ayın yirmi yedisinde, sekizinci ayın yirmi yedisinde, dokuzuncu ayın dokuzunda, dokuzuncu ayın onunda ciddi bir geri alım programı açıklamış Ahgaz. Ve en yakın etkisi bile yüzde seksen dört pozitif etki ve üçüncü ayın on dokuz iki bin yirmi altıya kadar devam edecek kırk milyon lotluk bir geri alım programı açıklamış. Geri alım programı da devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hangi hisseyi alırsak alalım geri alım programını takip etmemiz gerekiyor hisselerde ve hisseye pozitif etki etmektedir. Miktarı önemlidir, süresi önemlidir ve aşırı dipte olması önemlidir. Etkileri çok güzel. Neye diyeceksiniz? Patronun hisseye sahip çıktığı düşüncesi bize uyandırır. Ve e, uzun dönemde de getirisi e, değil de kısa dönemde getirisi iyidir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önceki videoda da e, bölünmelerin hisse üzerindeki etkisini araştırmıştık. Bu videoda da e, geri alım programlarının hisse üzerindeki etkisini araştırdık. Geri alım programları takip etmemiz gerekiyormuş. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Beğeni ve yorum yapmayı unutmuyoruz.